Eskiden zamanın henüz sesinin olmadığı çağlarda gökyüzü yeryüzüne daha yakındı. Rüzgarın bir kanadı vardı, dağların bir kalbi. Her şey görünenle görünmeyenin arasında ince bir çizgide dururdu. İşte o çağlarda dünyanın dört bir yanında yaşayan kuşların büyük bir toplantı yaptığı söylenir. Bu toplantı öyle sıradan bir buluşma değildi. Sanki gökyüzünün kaderi o gün yeniden yazılmıştı. Bugün sana işte o toplantıyla başlayan en eski, en uzun ve en unutulmaz yolculuğu anlatacağım. Bir kuş sürüsünün bir tüyün iziyle başlayıp Kaf Dağı'nın doruğunda biten hikayesini. Kim bilir, belki sen de bu hikayede kendi sesini duyarsın. Bir zamanlar dünyanın dört bir yanında yaşayan binlerce kuş vardı. Ormanların içinde, denizlerin üstünde, dağların doruklarında uçuşur, her biri kendi sesine, kendi rüzgarına sahipti. Ama gün geldi, hepsinin kalbine aynı duygu düştü. Bir eksiklik, bir yönsüzlük, bir arayış hissi. Toprağın ve gökyüzünün ortasında buluştular. Kartal, serçe, leylek, bülbül ve daha niceleri. Bir süre sessizce birbirlerine baktılar. Sonra biri dedi, bizim bir kralımız yok. Her şeyin bir düzeni var ama biz dağınık uçuyoruz. O anda ortalarına hüdhüd kondu. Gagası eğri, sesi dikkat çekici, gözleri bilgeydi. Dedi ki, bir hükümdar var. Adı Simurg. Kaf Dağı'nın ardında yaşar. Onun tüyü bir vakit Çin ülkesine düşmüştü. Gören herkes hayran kaldı. Bizim kralımız odur. Kuşlar heyecanlandı. Hepsi bir ağızdan bağırdı. O halde gidelim. Hüdhüd başını eğdi. Gidersiniz ama kolay değildir. Bu yol yedi büyük vadiden geçer. Her vadide binlerce kuş kaybolur. Kim dönerse döner, kim kalırsa kalır. Yine de yola çıkmak isteyen varsa peşimden gelsin. Ve böylece binlerce kanat aynı anda gökyüzüne açıldı. İlk vadi, Arayış Vadisi. Uçuş başladı. Gökyüzü binlerce tüyle doldu. Hava kanat seslerinden titredi. Bir süre sonra ufukta sisli bir ova belirdi. Bu arayış vadisiydi. Burada her kuş neyi gerçekten istediğini düşünmek zorundaydı. Bazıları cesurdu, bazıları korktu. Bir keklik, ben Simurg'a gitmem, dağları geçemem diyerek geri döndü.
Bir tavus kuşu, "Ben güzelliğimle mutluyum, yol bana göre değil" dedi. Bir bülbül, "Ben gül için yanarım, başka sevdam yok" diyerek uzaklaştı. Ama yüzlerce kuş kaldı. Hüdhüd önden gidiyordu. Arada bir dönüp sürüye bakıyor, kanatlarını çırparak yön gösteriyordu. Vadinin sonunda gökyüzü maviye döndü. Rüzgar tatlı esti. Arayışın ilk sınavı bitmişti. İkinci vadi, Aşk Vadisi. İkinci vadiye vardıklarında hava ısındı. Güneş çok yakındı. Gökyüzü kızıl bir ateşle parlıyordu. Burada hiçbir şeyin ölçüsü yoktu. Sıcaklık, ışık, yorgunluk birbirine karışmıştı. Kuşlar uçtukça tüyleri yanıyor ama yine de dönmüyorlardı. Bazıları bu ateşe dayanamadı, kimisi kanadını yaktı, kimisi gökyüzünden düştü. Kalanlar kanatlarını ateşten değil, rüzgardan güç alarak çırpmayı öğrendi. Vadinin sonunda gökyüzü altın gibi ışıldadı. Ateş söndü, hava yumuşadı. Yanan tüylerin yerinde yeni tüyler bitti. Kuşlar birbirine baktı. Biz hala buradayız dediler. Ve yol yeniden başladı. Üçüncü vadi, Bilgi Vadisi. Üçüncü vadide gökyüzü griydi. Dağlar çok yüksekti. Burada kuşlar ne kadar az şey bildiklerini fark etti. Her biri bir şey anlatıyor ama kimse ötekini anlamıyordu. Hüdhüd onlara şöyle dedi. Bilmek duymak değildir. Uçmaya devam edin. Bazı kuşlar düşündükçe yavaşladı. Bilgi onları ağırlaştırdı. Bazıları sessizce geçmeyi seçti. Bir baykuş gözlerini kocaman açtı. Geceyi gündüz gibi görmek gerek dedi. Ve gerçekten o vadide geceler gündüzden farksız geçti. Vadiden çıkarken herkes biraz daha suskundu. Konuşmak yerine uçmayı öğrenmişlerdi. Dördüncü vadi, Özgürlük Vadisi. Burada hava ne sıcak ne soğuktu. Her şey dengedeydi. Ama bu vadide kuşların yükleri ağırlaşmıştı. Kimisi altın tüylerini taşıyor, kimisi taşlar topluyordu. Hüdhüd onları durdurdu. Simurg'a giderken hiçbir şey taşınmaz. Kuşlar şaşırdı ama sonra yüklerini birer birer yere bıraktı. Kanatlar hafifledi, rüzgar yeniden tatlı esti. Bir serçe, artık uçmak kolaylaştı dedi. Vadinin sonunda gökyüzü berraktı. Sanki tozdan arınmış gibiydi. Kuşlar dinlenmeden devam etti.
Beşinci Vadi, Birlik Vadisi. Burada renkler kayboldu. Gökyüzü mavi değil, ışığın kendisi gibiydi. Kuşlar birbirinden ayırt edilemez oldu. Hepsi aynı çizgide, aynı yönle uçuyordu. Rüzgar bile tek bir nefes gibi esiyordu. Kimi ben kimim, nereden geldim diye fısıldadı ama kimse sesini duymadı. Hüdhüd'ün kanatları parlıyordu. Artık önden gitmesine gerek yoktu. Çünkü herkes aynı yöndeydi. Vadiden geçerken kimse kimseye dokunmadı ama hepsi birlikte ilerledi. Gökyüzü sessizdi ama bu sessizlik korkutucu değildi. Sadece yol kalmıştı. Başka hiçbir şey yoktu. Altıncı Vadi, Hayret Vadisi. Kuşlar bu vadiye girince gözlerine inanamadı. Her şey değişiyordu. Taşlar ışıldıyor, gölgeler konuşuyor, renkler birbirine karışıyordu. Zaman bile burada farklı akıyordu. Bazen bir dakika, bazen yüzyıl gibiydi. Kuşlar durup etraflarına bakıyor, gördüklerine şaşırıyordu. Kimse neyin ne olduğunu anlamıyordu ama kimse de korkmuyordu. Bir an geldi, kuşlar uçmayı bıraktı. Sadece havada süzülmeye başladılar. Hüdhüd sessiz kaldı çünkü anlatılacak bir şey kalmamıştı. Vadinin sonuna vardıklarında gökyüzü yeniden açıldı. Her şey sanki bir rüya gibi arkada kaldı. Yedinci Vadi, Yokluk Vadisi. Burası son vadidir. Ne dağ vardır, ne bulut, ne güneş. Kuşlar uçtukça kendi gölgeleri bile silinmiştir. Artık ne yön vardır, ne mesafe. Bazıları seslenir ama kimse cevap vermez. Bir kuş, biz nereye gidiyoruz der ama sesi duyulmaz. Hüdhüd'ün kanatları artık görünmez olur. Kuşlar uçtuklarını bile fark etmez hale gelir. Ve bir sabah gökyüzü birden açılır. Önlerinde Kaf Dağı görünür. Tepesinde ışıkla dolu büyük bir saray parlamaktadır. Otuz kuş kalmıştır. Binlercesi yollarda yitmiş, yalnızca otuz tanesi hedefe ulaşmıştır. Sarayın kapısı açıktır. İçeri girerler. Ama içeride kimse yoktur. Yalnızca parlak, dev bir ayna vardır. Kuşlar aynaya yaklaşır. Bir an için aynada gökyüzünü, sonra kendi yüzlerini görürler ve fark ederler. Karşılarında Simurg yoktur. Simurg kendileridir.
Farsça'da si otuz, murg kuş demektir. Otuz kuş birleştiğinde Simurg olur. Kuşlar sessizce birbirlerine bakar. Ayna sönükleşir, ışık dağılır ama gökyüzü artık eskisi gibi değildir. Kuşlar, Kaf Dağı'nın doruğunda aynaya baktıkları andan itibaren fark ettiler ki, aradıkları mucize dışarıda değil, içlerindeymiş. Ne vadilerde kaybolanlar, ne ateşe düşenler, ne de kendilerini unuttukları anlar boşunaydı. Hepsi onları kendi özlerine taşıyan adımlardı. Sevgili ruh dostları, Simurg'un bu kadim masalı bize yüzyıllar öncesinden fısıldar. Aradığımız güç, aradığımız şifa, aradığımız ışık hep içimizdedir. Yol uzun olabilir. Vadiler bizi sınayabilir. Bazen yönümüzü kaybedebiliriz. Ama sonunda anlarız ki krala dönüşen o ruh bizim kendi özümüzdür. Eğer bu yolculuk bugün senin kalbine dokunduysa, Ruhun Sesi ailesine katılmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenerek desteğini göstermeyi lütfen unutma. Bir sonraki bölümde yine ruhun derin kapılarını birlikte aralayacağız. Ve hatırla, ruhun sesi daima seninle.